Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere 2x2 Rubik küpü nasıl başlangıç metoduyla çözebileceğinizi göstereceğim. Hemen küpümüzü öncelikle kutudan çıkararak işe başlıyoruz. Ardından yapmamız gereken şey küpü karıştırmak. Bakın, eğer buraya kadar yapabiliyorsanız zaten küpü çözmüşsünüz demektir. Evet, şaka bir yana gerçekten 2x2 Rubik küpü çözmek çok basit. O yüzden kısa bir video olacak diye tahmin ediyorum. Hemen öğrenebilirsiniz. Ayrıca sadece bir tane algoritma ezberlemeniz gerekecek. Öncelikle beyazdan başlayalım. Beyazdan bir yüz oluşturacağız. Bakıyoruz. Hemen bir tane parça olmuşsa onu şöyle üste aldık. Baktık, burada kırmızı var. O zaman bize kırmızı ve beyaz olan bir parça lazım. Bakın bu mesela kırmızı ve beyaz var. O yüzden bu herhangi bir yerdeyse yerleştireceğimiz köşenin altına getirip aşağı sol yukarı sağ hareketimizi uyguluyoruz. Bu aşağı sol yukarı sağ hareketini 3x3 küpü başlangıç metoduyla veya başka metotlarla çözmeyi bilenler bilir. Aşağı sol yukarı sağ yani. Bu hani artık algoritmadan sayılmıyor. Bu bambaşka bir şey. Aşağı sol yukarı sağ yani. <laughs> Daha sonra baktık. Mavi var. Bu şekilde mavi olan ve beyaz olan köşeyi getirip aşağı sol yukarı sağ yaptık. Ardından da bu köşeyi de aşağı sol yukarı sağ ile oturtuyoruz. Bu arada başlangıç metoduyla ve herhangi bir metotla çözmeyi bilenler dedim ama 3x3 küpü başlangıç metoduyla çözmeyi bilmiyorsanız şurada çıkmış olan videoya tıklayarak izleyebilirsiniz. Neyse, konumuzun dışına çıkmayalım. Ardından oluşturduğumuz bu beyaz katmanı bu şekilde aşağıya aldık. Ardından yapmamız gereken şey tamamen üstü sarı yapmak. Burada da aşağı sol yukarı sağ hareketimizi uygulayacağız. Ama bir yerde dikkat etmemiz gereken bir yer var. Hemen orayı da ben zaten şimdi değineceğim. Şimdi olmayan bir köşeden başlayarak aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ yaptık. Ardından sadece üstü bir tane çevirdik ve aşağı sol yukarı sağ yaptık. Bakın bu şekilde üstte sarı olmuş oldu. Şimdi burada 3 tane farklı durumumuz var. Birincisi küp tamamen bitebilir. Ki bu bir durumdan sayılmaz aslında ama neyse. İkinci durum bu şekilde hiçbir, yani bu şekilde bütün renkler zıt, bakın görüyorsunuz. Kırmızı, turuncu, mavi, yeşil, kırmızı, turuncu, mavi, yeşil.
Bir diğer durum ise herhangi bir şuradan bir yerden iki tane renk yan yana olacak. Bu durumdan sonra hemen o durumda zaten ben size göstereceğim. Şimdi ilk başta bu durum geldiği için bu durumdan başlayabiliriz. Şimdi bu durumda kullanmamız gereken algoritmayla bir sonraki durumda kullanmamız gereken algoritma aynı. Sadece burada iki kere yapacağız. Şimdi algoritmamız ne? Burada kullanacağımız algoritmayı üstte yazarım ben zaten. Yine ben de yaparken söyleyeceğim. Şimdi sarıyı bu şekilde arkamıza, beyazı da bu şekilde önümüze alıyoruz. Ardından algoritmamız şu şekilde. R ters, U, R ters, D2, R, U ters, R ters, D2 ve R2. Bakın bu algoritmayı yaptığımızda daha deminki dediğim şey oldu. Bakın iki tane renk yan yana geldi. Diğerlerinde gelmez. İki tane renk yan yana geldikten sonra baktık yeşiller yan yana gelmiş. O yüzden bunu bu şekilde yeşillerin üstüne getirerek yeşilden bir yüz oluşturdum. Ardından bu yeşilden oluşturduğum yüzü bu şekilde arkama aldım. Ardından yine aynı şekilde bu şekilde tuttum küpü. Bakın ilk başta oluşturduğum yüzü arkaya aldım. Daha sonra küpü bu şekilde çeviriyoruz. Ardından yine aynı algoritma bu şekilde. Bakın bu sefer küp bitti. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. 2x2 küpü başlangıç metoduyla bu şekilde kolay bir şekilde çözebilirsiniz. Şimdi hemen bir tane örnek bir çözüm yapayım sizler için. Şimdi baktım mavi var, turuncu var. Hop, burada bir tane maviyi gördüm. Aşağı sol yukarı sağ hareketimi kullanarak oluşturdum şu ilk parçayı. Ardından baktım turuncu var, turuncu var. Hemen bunu koydum. Ardından zaten son parça. Bunu da bu şekilde koyduğumda ilk katmanımızı bitirdik. Azıcık yaklaştırsak hiç fena olmaz. Çok uzakmış yani, şu an fark ediyorum. Neyse. Netleştirdi mi acaba? Şu an emin değilim. Şu an kesin nettir ama. Ardından ne yaptık? Bunu çevirdik ve aşağı sol yukarı sağ hareketimizi tekrardan uyguluyoruz. Hop, gördüğünüz gibi uyguladık. Hemen burada şunu gördük. Şöyle yaptık. Fazla yaklaştırdığımızı fark ettikten sonra oluşturduğumuz yüzü arkaya getirdik. Ardından küpü şöyle çevirdik ve algoritmamızı uyguladık.
Evet. Acayip basit 6 dakikalık bir video oldu gerçekten. Siz de hemen 5 dakikada öğrenebilirsiniz. Ki zaten şu arkadaşı çözmeyi biliyorsanız bunu öğrenmek yani aşırı basit yani. Bunu çözmeyi bilmiyorsanız da basit. Hele bunu çözmeyi biliyorsanız daha da basit. Neyse. Oba dur reis sakin. Heh. Tamamdır. Evet, videomu beğendiyseniz eğer like atıp abone olursanız çok çok sevinirim. Ayrıca fikirlerinizi, görüşlerinizi de yorumlarda belirtirseniz hepsini okuyup kalp atıyorum ki zaten çok fazla yorum gelmiyor ama siz yine de atın. Hepsine kalp atıp okuyorum. Elimden geldiğince yanıtlıyorum. Bildirimleri de açarsanız zaten bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.